Ben Miro. Bugün Royal Shop'a geldik. Şöyle siyah montlar var. Jilet gibi jilet. Oh, burada böyle var. Burada bir sürü pantolon, pijama falan var. Şu siyah pantolonu en çok beğendim arkadaşlar. Buradan daha fazla şeylerimiz var. Burada böyle elbiseler var. Gelin size ayakkabıları gösterelim. Oo. Süper. Şunlara bakın.
Mesela sen bunu kullanıyorsun ya.
Bak bu kramponu çok seviyorum, şu pembe. Ama bu bana olmuyor, bu büyüklerin. Çocuklar için krampon da var burada. Şöyle bir tane mavi var. Ben bunu denedim ama bu bana küçük geldi. Bu 9-10 yaş için, ben 12 yaşındayım. Burada formalar var. Bakın burada bu hangi forma bilmiyorum. Bu da bilmiyorum. Türk forması yok mu lan bizde?
Vesile ben dışarıdayım. Ensar çok karıştırma tamam mı? Ha bu Ensar var ya Ensar.
Şunu aldım.
Ben dışarıda oturacağım.
Bak burada Türk forması da var. Dur bakın. Şurada Messi forması gibi bir şey buldum. Yok, bu Messi forması değilmiş ya. Bakın. Nerede Türk formaları? Aha bu. Bak burada Fenerbahçe var. Bir sürü Fenerbahçe falan. Burada da Osimhen'in forması var. Galatasaraylı. Şöyle arkasında da Victor 45 yazıyor. Buradan böyle kazaklar, elbiseler var. Burada böyle model elbisemiz var. Böyle farklı farklı renkleri var. Bunlar da süper. Ben bunları da çok sevdim. Bakın bana göre en iyilerinden biri şu. Ve bu. Bakalım başka ne varmış. Burada Puma var. Burada böyle Adidas var. Burada da Adidas, her yerde Adidas, karşıma çıkma bir daha. Burada böyle bir tane ayakkabımız var. Evet. Yukarıda da Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Ama en çok bu daha güzel.
Ya.
Arkadaşlar şimdi size tuvaletimi de göstereceğim. Abarttım. Yok, tuvaleti göstersem mi acaba? Arkadaşlar burası bodma sıçacağım. <gasps> Ağzına sıçayım. Arkadaşlar ağzım. O cin mi lan? Orada cin var. Anı size tuvalet.
Hoş geldin.
Hadi abone olmayı unutmayın. Zarara uğramadan Royal Shop'a uğrayın.